Tekel bayinizin ürün stoğuyla ilgili sorunlar yaşıyorsanız muhteşem bir çözümümüz var. Hepsi Tekel. Esnaflar bilir, müşteriye yok denmez. Peki ürün elinizde kalmadıysa ne diyeceksiniz? Tabii ki Hepsi Tekel diyeceksiniz. Türkiye'nin ilk ve tek tekel bayi platformu Hepsi Tekel'de tüm bayiler bir araya geliyor. Ellerindeki ürünleri paylaşıyor, ihtiyaç duydukları ürünleri ise temin edebiliyorlar. Satıcıların ürünlerine veya bir ürünün tüm satıcılarına tek tıkla ulaşılabiliyor. En güzel yanı ise piyasadan daha uygun fiyatlara ürün temin etme avantajı sağlıyor. Sadece alırken değil, satarken de avantajlı. Hepsi Tekel sayesinde müşterilerinizin arasına diğer tekel bayileri de ekleyebileceksiniz. Satışlarınız da kazancınız da artacak. Siz de Hepsi Tekel'de yerinizi almak için hemen hepsitekel.com'a girin, TAPDK numaranızla üye olun, Hepsi Tekel'in tüm avantajlarından kolayca yararlanın.